Kendimi savunursam saldırıya uğrarım. Saldırıya uğradığını, saldırının gerçek olduğunu ve savunmanın kendini kurtaracağını düşünen kendiniz kendisini savunmaz mı? Bu da savunma illüzyonudur ve tüm illüzyonlara gerçeklik kazandırır. Sonra da onları gerçekmiş gibi algılar. İllüzyonlara yeni illüzyonlar ekler. Böylece kurtuluşu iki kat zorlaştırır. Geleceği planlamaya, geçmişi canlandırmaya veya şu anı istediğiniz gibi düzenlemeye çalışırken yaptığınız budur. Şimdi de olanlardan kendinizi korumanız gerektiğini düşünürsünüz. Çünkü şimdinin size tehdit oluşturabilecek şeyler barındırdığına inanırsınız. Tehdit hissi, içteki zayıflığın farkında olmanın işaretidir. Tehlikeli bir şey olduğu ve kendinizi savunmanız için size çağrı yapıldığı inancıdır. Dünya bu delice inanç üzerine kurulmuştur. Dünyadaki tüm yapılar, düşünceler, şüpheler, suçlar, ağır zırhlar, yasalar, etik ilkeler, liderler ve tanrılar bu tehdit hislerini korumak için yaşarlar. Dünyada bir zırhla gezmezseniz kalbinizde dehşet hissedersiniz. Savunma gerçekten korkutucudur. Çünkü korkudan doğar. Her savunmada korku büyür. Siz onu güvenlik zannediyorsunuz fakat o korkuyu ortaya çıkarıyor ve dehşeti haklı kılıyor. Planlarınızı yaparken, zırhınızı kalınlaştırırken ve kilitlerinizi daha da güçlendirirken bir an durup sorgulamamanız çok gariptir. Savunduğunuz şey nedir? Nasıl savunuyorsunuz? Neye karşı savunmadasınız? Önce savunduğunuzun ne olduğunu ele alalım. Savunduğunuz şey zayıf ve kolayca zarar görebilir olmalı. Kolay av olmasaydı ve kendini koruyabilseydi savunmanıza ihtiyaç duymazdı. Bu kadar çelimsiz, kırılgan ve hatta basit olan yaşamının dikkatlice korunmasını gerektiren şey fiziksel bedenden başka ne olabilir? Bocalayıp sarsılan, Yaradan'ın yaratımına ev sahipliği yapmakta başarısız olan fiziksel bedenden başka ne olabilir? Fakat korkan beden değildir. Beden korkulan da olamaz. Onun siz ona atfetmediğiniz sürece hiçbir ihtiyacı yoktur. Aslında hiçbir korumaya, sağlığını düzeltecek ilaca, ilgiye, özene de ihtiyacı yoktur. Bedenin yaşamını korumak için savunmaya geçtiğiniz veya onu güzelleştirmek için bir şeyler yapmaya çalıştığınız veya onu güvende tutmak için duvarlar ördüğünüz anda onu eviniz olarak kabul edersiniz. Bu şekilde eviniz zamanın hırsızlık yapmasına izin verir. Bozulmaya uğrar ve acı çeker. O kadar güvensiz olur ki ancak yaşamınızı vererek onu koruyabilirsiniz.
Bu düşünce korku dolu değil midir? Eviniz hakkında böyle düşünürken huzur içinde olabilir misiniz? Fakat bedene size hizmet etmesi görevini veren sizin ona olan inancınız değil de nedir? Bedeninizde gördüğünüz tüm işlevleri ona veren zihninizdir. Onun bir toz ve su yığını olmaktan öteye geçmesine neden olan şey zihninizdir. Bunu algılayan biri bedeni savunmaya, korumaya çalışabilir mi? Fiziksel bedeninizin korumaya ihtiyacı yoktur. Bu sürekli vurgulanması gereken bir şeydir. Zihniniz ona ro- uygun olmayan roller vermedikçe, amacını aşan anlamlar yüklemedikçe ve gerçekleştiremeyeceği hedefler vermeyi bırakınca o güçlü ve sağlıklı olarak kalacaktır. Bu girişimler kulağa saçma gelse de kendinize yaptığınız saldırıların çoğunun temelinde bunlar yatar. Çünkü bedeniniz ümitlerinizi boşa çıkarıyor. İhtiyaçlarınızı karşılayamıyor. Değerlerinizi ve rüyalarınızı gerçekleştiriyormuş ki gerçekleştiremiyormuş gibi görünüyor. Korumaya ihtiyaç duyan benlik gerçek değildir. Kendi başına değersiz olan ve savunulmaya gerek duymayan bedeni kimliğinizle özdeşleştiremediğiniz ve kendinizden ayrı olarak gördüğünüz zaman kullanışlı bir araç haline gelir. Zihniniz o artık kullanışlı olmayana kadar onu kullanabilir. Artık kullanışlı olmayan bir şeyi kim ister? Bedeninizi savunduğunuz zaman zihninize saldırırsınız. Bedeninizin kurtarılması gerektiğini düşünürken zihninizi hatalı, zayıf ve sınırlı görürsünüz. Zihninizin bedensel koşullardan özgür olduğunun farkında olmazsınız. Zihninizi kısıtlı ve kırılgan algıladığınız için ve onu diğer zihinlerden ve kaynağından ayrı algılamaya başladığınız için bedeninizde de acı hissedersiniz. Bunlar iyileştirilmeye ihtiyaç duyan düşüncelerdir. Zihindeki illüzyonlar iyileştirildiği zaman beden de buna sağlık kazanarak cevap verir. Bedenin tek gerçek koruması budur. Buna rağmen siz korumayı burada mı arıyorsunuz? Aslında ona hiçbir faydası olan, olmayan yöntemlerle onu korumaya çalıştınız. Bu zihninizin huzurunu daha da bozar. Bırakın iyileştirmeyi, tüm iyileşme umudunu da ortadan kaldırırsınız. Çünkü umudun tek anlamlı şeklini göremezsiniz. İyileştirilmiş bir zihin planlamaz. Kendi algısından değil, daha derindeki bilgelikten aldığı planları uygular. Ne yapılması gerektiği ona öğretilene, gösterilene kadar bekler ve sonra onu yapmaya başlar. Ona verilmiş planları nasıl gerçekleştireceğini bilmek dışında hiçbir konuda sadece kendi algısına güvenmez. Herkesin hayrına olacak olan, daha büyük plana hizmet eden tüm hedeflerin gerçekleşeceğine ve hiçbir engelin bu yolda işe yaramayacağına güvenir.
İyileşmiş zihin, plan yapması gerektiği inancından kurtarılmıştır. Hangi sonucun en iyi sonuç olduğunu, gerçekleşecek olanın nasıl gerçekleşeceğini ve hangi problemin nasıl çözüleceğini bilmez. Buna rağmen plan yapması gerektiğini de düşünmez. Eğer zihin bunun ne olduğunu anlamazsa, planları yüzünden bedeni yanlış kullanır. Bu doğru olarak kabul edildiğinde ise zihin iyileşir ve beden özgür kalır. İyileşmemiş zihnin kendini kurtarmak için yaptığı planlara bedeni mahkum etmesi bedeni de hastalandırır. Bu durumda beden kendini korumanın ötesindeki planlara hizmet edemez hale gelir. Aslında bedene sadece kısa bir süreliğine ihtiyaç vardır. Görevini tamamladığı bu süre içerisinde sağlığı garantilenmiştir. Daha büyük plana hizmet eden zihnin gerçekleştirdiği her şey akıcı bir şekilde sürer. Ona verilen güç ile başarısız olması mümkün olmaz. Kendiniz tarafından yapılan planların sadece birer savunma olduklarını algılamanız çok kolay değildir. Çünkü onların yapılış amacı algınızı yönlendirir. Onlar korku dolu zihnin kendini korumak için gö- üstlendiği görevlerdir. Kendini korumanın karşılığında hakikatten vazgeçerler. Bazı kendini kandırma şekillerini fark etmeniz daha kolaydır. Çünkü hakikati açıkça inkar edersiniz. Fakat çoğu zaman planlama yapmak bir savunma olarak görülmez. Kendi için plan yapan zihin, gelecekteki olayları kontrol etmeye çalışmakla meşguldür. Kendi gerekliliklerini yerine getirmezse ihtiyaçlarının karşılanacağına inanmaz. Bu durumda zaman, geçmiş olaylar ve eski inançlardan öğrendikleri ve deneyimleriyle geleceği kontrol eden bir araç olur. Şu anın yerini geçmişin ve geleceğin algısı alır. Çünkü geçmişte öğrendiklerinin gelecekteki yolculuğuna yeteceğini düşünür. Plan yapan zihin değişime izin vermeyi reddeder. Geçmişte öğrendikleri gelecek hedeflerinin temeli olur. Geçmiş deneyimleri olacak olanlara yol açan seçimleri belirler. Bunları yaparken eski düşünceleri ve sağlıksız inançları barındıran geçmişten tamamen farklı bir gelecek için gereken her şeyin şimdi ve burada kendi içerisinde mevcut olduğunu göremez. Anda beklentiler ortadan kalkar ve ana duyulan güven ile yol belirir. Hakikate karşı yaptığınız tüm planlar savunmalardır. Bu planların amacı gerçeklik algınıza uygun olanları seçmek ve uygun görmediklerinizi dışta bırakmaktır. Bu elemenin sonunda elinizde kalanlar ise anlamsızdırlar. Çünkü savunmalarınızın yaptığı saldırı sizin gerçekliğinize yapılmış bir saldırı olarak ortaya çıkar. Bu saldırı gizler, yargılar, cezalandırır ve bölünmeye yol açar.
Olmuş olan, şu anda oluyor olan ve olacak olan her şeyin tek amacı sizin iyiliğiniz olan tarafından planlandığını bilseydiniz, bu planda kabul edemeyeceğiniz ne olabilirdi? Onun planını yanlış anladınız. O asla acı vermez. Sizin savunmalarınız her adımınızda yolunuzu aydınlatan onun sevgisini görmenize engel oluyor. Siz ölüm planları yapmaktayken o sizi sonsuz yaşama doğru yönlendirdi. Sizin ona şu anda güveniyor olmanız, bozulmamış geleceği vaat eden tek şeydir. Acıdan tek bir iz bile kalmayacaktır ve sürekli artan neşe içerisinde bu yaşamınız zamanı kapsayan anda sonsuzluğa, ölümsüzlüğe erişecektir. Şu ana güvenmek dışında hiçbir şeyin geleceğinize yön vermesine izin vermeyin. Savunmalarınızı bırakın. Bu yaşamınız hakikatle karşılaşmanın gerçekleştiği anlamlı bir yolculuğa dönüşecektir. Bunu sadece sizin savunmalarınız örtebilir. Savunmalarınız olmadığında cenneti eviniz olarak kabul edersiniz ve oradan aldığınız ışık benliğiniz olur. Bu ışık zaman doğduğu anda ortaya çıkan kurtuluş planını izleyip sizi mutluluğunuza yönlendirecektir. Sizi takip edenler ışıklarını sizinkiyle bütünleştirecekler. Dünya neşe içerisinde aydınlatılana kadar bu artarak devam edecek. Ve sonunda diğer kardeşleriniz de memnuniyetle onlara korku dışında hiçbir şey sunmayan tüm hantal savunmalarını bırakacaklar. İçinde bulunduğumuz ana güvenerek bugünkü çalışma zamanlarımızı bekleyeceğiz. Bugün bunu gerçekleştirmek için gereken her şeyin bize verileceğinden kesinlikle emin olacağız. Bunun nasıl yapılacağına dair planlar yapmayı bırakacağız ve hakikatin zihnimizi aydınlatması için gereken şeyin savunmasızlık olduğunu fark edeceğiz. Bugün iki kez on beşer dakika boyunca anlamsız planlama çabamızı bırakacağız. Zihnimize hakikatin girmesini engelleyen tüm düşünceleri bir kenara bırakacağız. Bugün planlamak yerine kabullenmeyi öğreneceğiz ki organize etmek yerine vermeyi gerçekleştirebilelim. Ve şunu söylerken gereken her şey bize verilecektir. Kendimi savunursam saldırıya uğrarım. Savunmasızlık içinde güçlü olacağım. Savunmalarımın benden sakladıklarını göreceğim ve öğreneceğim. Bugün olan tek şey budur. Bugün yapmanız gereken bir plan varsa size söylenecektir. Bunlar size gereksiz planlar gibi görünebilirler ve ayrıca bunların karşılaştığınız soruna cevap vermeyen planlar olduklarını düşünebilirsiniz. Fakat onlar daha farklı bir soruya verilmiş cevaplardır. Bu soru bugüne kadar cevaplanmamış olabilir. Fakat hakiki cevabı alana kadar bu cevaplar tüm sorularınızı yanıtlar. Savunmalarınızın tümü bugün alacaklarınızı almamak için yarattığınız illüzyonlardır. Sonsuz güvenin ışığı ve neşesi içerisine girdiğinizde neden kurtuluştan korunmanız gerektiğini düşündüğünüzü çok merak edeceksiniz. Cennet verdiklerinin karşılığında sizden hiçbir şey istemez. Aşırı derecede fedakarlık etmenizi isteyen cehennemdir. Bugün sizin olandan vazgeçmeyin.
Bu süreler içerisinde savunmasız bir şekilde olduğunuz gibi kalarak sizi yaratana hakikatte olduğunuz şekilde yaklaşın. O sizi hatırlıyor. Bugün siz onu hatırlayacaksınız. Bugün sizin kurtuluş gününüz. Bugün tekrar doğuyorsunuz. Ölüm ve umutsuzluk gibi görünenlerin arasından yeniden diriliyorsunuz. Şimdi umudun ışığı içinizde yeniden doğuyor çünkü siz savunmalarınızı bıraktınız. Yaradan'ın planındaki rolünüzü bu şekilde öğreniyorsunuz. Görevinizi Yaradan'ın sesi aracılığıyla aldığınız zaman hangi küçük plan veya sihirli inanç sizi kandırabilir? Bugünü size en faydalı olduğuna inandığınız haliyle şekillendirmemeye çalışın. Çünkü sizin planlamanız ortadan kalkınca deneyimleyeceğiniz mutluluğu önceden tasavvur etmeniz zordur. Bugün öğrenin. Siz öğrendiğiniz zaman tüm dünya sizinle birlikte bu kurtuluş gününü kutlayarak dev bir adım atacak. Gün boyunca aptalca küçük şeyler önünüze çıktıkça kendinizi savunmasız hissedip plan yapmaya çalışmadan önce bugünün öğrenmek için özel bir gün olduğunu kendinize söyleyin ve şunu fark edin. Bugün benim kurtuluş günüm ve bugünün kutsallığını koruyacağım. Kendimi savunmayacağım çünkü Yaradan'ın yaratımının varlığının hakikati konusunda hiçbir savunmaya ihtiyacı yoktur.